Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz renklerle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Zürafasını hazırladığım yazmama yeşil ipimi sabitledim. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum yaptığım zürafanın içerisine. Bir tane buraya pırpır yapıyorum. Yanına yine küçük bir pırpır yapacağım. Yaptığım pırpırın tepesine geri çıkıyorum. Yine buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Bir defa daha üstüne geri döndüm. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpıra geçiş yapıyorum. Şöyle bir tane zürafa boşluk bırakıp ikinci zürafaya şu şekilde geçiş yapıyorum. Yanına bir tane boş zürafa yaptım. Bir tane daha yapıyorum. İki tane zürafa yaptım arası için. Yine üçüncü zürafamı yapıp geri dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yanına küçük bir pırpır yapıp üç tane pırpırı üst üste yapacağım. Geri dönüyorum. Şu şekilde üç tane pırpır yaptım. İkinci pırpıra bir pırpır atlayıp ikinci pırpıra geçiş yapıyorum. Bir zürafa boş bıraktım. İkinciyi atlıyorum bu şekilde. Arası için iki tane zürafa yapıyorum.
Üçüncü zürafamı yapıp içerisine geri döneceğim arkadaşlar. Modelimin ilk aşaması böyle devam edecek. Dilerseniz bu aşamayı ben bu şekilde tamamlayayım. Diğer aşamayı birlikte yapalım. Modelimin bu aşamasını da tamamlayıp geldim. Diğer aşama için kırmızı ipimi aldım. Yeşille yaptığım tek pırpıra ipimi sabitliyorum. Buraya sekiz tane pırpır yapalım. Yine aynı şekilde yanındakilere de aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Modelimin bu aşaması da böyle ilerleyecek. Dilerseniz bu aşamayı da ben bu şekilde tamamlayayım. Diğer aşamayı birlikte yapalım. Modelimin bu aşamasını da tamamlayıp geldim. Diğer aşama için yeşil ipimi aldım. Yan tarafta bıraktığımız tek pırpıra ipimi sabitliyorum. Buraya üç küçük pırpır yapalım. Şöyle üç tane pırpır yaptım. İlk pırpıra geri dönüyorum. Yanındaki pırpıra geçiş yapıp buraya bir tane zürafa yaptım. Tekrar geçiyorum. Sol taraftaki pırpıra geçiş yaptım. Yine tek pırpır oluncaya kadar devam ediyorum. Buraya küçük bir yaprak yaptım arkadaşlar şöyle.
Yine diğerlerini de aynı işlemi tekrar edelim. Şu şekilde şöyle parmağımın arasına alayım pırpırımı. Modelimin bu aşamasını da tamamladım. Dediğim gibi son aşamamız olan tomurcuğu da birlikte yapalım. Bunun için sarı ipimi aldım. Kırmızıyla yaptığım pırpırımın tam ortasına ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Şöyle tomurcuğumuzu da yaptım. Diğerlerini de tamamlayayım ben. Tamamladıktan sonra hem modelimin son haliyle hem de fiyat bilgisiyle geri geliyorum. Modelimin son haliyle geldim arkadaşlar. Şöyle yakından bakalım. Çıtı pıtı zarif sıralı bir model oldu. Bir de arka tarafından bakalım. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için. Bu modelimi de çok severek ve beğenerek yaptım arkadaşlar. Kırmızıya da çok yakıştırdım modelimi. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olursanız ve aşağıdaki zil butonunu aktifleştirirseniz bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bu sıralı modelime fiyat verecek olursam yedi yüz liraya ya da yedi yüz elli T L'ye yapabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim fiyat fikir amaçlı. Bu benim kendi el emeğimin fiyatı. Siz işçiliğinize göre, çevrenize göre, modelinizin sıklık derecesine göre fiyatlandırma yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa ya da yapmamı istediğiniz bir model olursa yorumlarda belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.